Anne baba nerede?
He? Şimdi bizi de oraları haberlerde haberlerde.
Söyle çekmesin buna söyle.
Çekme.
Çekme. Çocuğunuz evde mahsur kalmış da.
Ben bıraktım.
İtfaiyeciler kurtardı. Ama yaş küçük değil mi? Niye bıraktınız?
Ben her zaman bırakıyorum.
Ama yaş...
İyi misiniz benim? Hocam da neye çekiyorsunuz?
Çocuğunuz balkondan düşüyordu az daha.
Ya düşmez, ben kapıyı kilitledim.
Tamam da itfaiye, itfaiye balkondan aldı.
Hayret bir şey ya.
İtfaiye balkondan aldı.
Allah, rezil olduk ya.
Kanun, kanun diye altı ya. İkinci kat.